Kabul edilmeyen giderleri, bunların vergi matrahına etkisini, ticari kar ve mali kar ayrımını bir de muhasebe kayıtları üzerinden örneklendirerek yapalım. İşlemleri hemen hızlıca şöyle bir gösterelim. İşletme 100 bin lira sermaye ile kurulmuş, ticari mal satın almış veresiye. 150 bin lira satış yapmış yine veresiye. Satın aldığı malların tamamını sattığına göre satılan mal maliyetinin yine 100 bin TL. Bu ücret giderleri 12.000 TL ödemiş. Elektrik gideri ödemiş. Pazarlama gideri ödemiş. Faiz ve finansman gideri ödemiş. Ve en son bir de yine bir yönetim gideri meydana gelmiş. Fakat bu yönetim gideri kanunun kabul ettiği bir gider değilmiş. Bir de 18.000 TL değerindeymiş. Hangi giderleri kabul edilmediğini bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Oradan bakabilirsiniz videoda. Diyelim bu bir binek otomobilin motor taşıt vergisi olmuş olsun. Bunu doğal olarak yönetim giderlerine kaydediyorduk ve işletmenin giderlerini arttırıyorduk. Ve bunun kanunen kabul edilmediği daha sonra işletmenin matrahına, ticari karını eklenerek mali karını bulacağımızı da biliyor olduğumuzdan bunu nazım hesaplara ekledik. Daha sonra bu bilgiyi kullanacağız. Şimdiye kadar 9 tane işlem yapmış olduk hızlıca. Şimdi bu 9 tane işlemin hemen bir sonucuna ve kar zarar durumuna bakalım. Şu bilançomuz, oluşan bilanço. Şu da kar zarar durumumuz. Şimdi bizi ilgilendiren durumu kar zarar durumu. Yani gelirlerden gider düştükten sonra 3000 lira net kar kalmış bu işletmede. Bu net karı hesaplarken bunun içerisinde 18.000 TL yönetim giderlerinin içerisinde kanunen kabul edilmeyen gider olduğunu hatırlayalım. İşte bu kâra biz ticari kar diyoruz. Yani tüm giderler dahil. İçine kabul edilmeyen giderler de dahil olmak üzere bu işletmenin gerçek ticari karı 3000 TL. Peki şimdi bu işletme ne kadar vergi ödeyecek? Normal koşullarda eğer tüm giderler kabul edilseydi işletme bu 3000 liranın %20'si olan vergi ödeyecek. Fakat maliye diyor ki senin bir ticari karını bir bulalım diyor. Ticari kar zaten şu anki durum. Kabul edilmeyen giderlerin var mıydı diyor. Bizim örneğimize göre var. Bunu biz nazım hesaplarda takip etmiştik. Nazım hesaplarımıza göre 18.000 liralık bir kabul edilmeyen giderimiz var. O zaman bu kabul edilmeyen giderleri ticari karın üstüne bir ekleyelim diyor. Yani onları, bu giderler olmasaydı bizim karımız ne olurdu bir onu bulacağız. Burada zaten mali kar diyorduk hatırlarsanız. 21.000 lira kar çıktı. Yani bu şu demek. Eğer bizim bu 18.000 liralık kabul edilmeyen giderimiz olmasaydı bizim işletmemiz 21.000 lira kar çıkaracaktı. İşte maliyeye göre biz aslında 21.000 lira kar etmiş olduk. Onun istediği, onun üzerinden vergi hesaplamamızı istediği kar 21.000 TL ve zaten biz de buna mali kar diyoruz. Dolayısıyla bu 21.000 TL'nin vergisi olan 4200 TL'yi bizim ödememiz gerekiyor. Peki o zaman bu 4200 TL ödeyeceğimiz verginin de bir muhasebe kaydını yapalım. Sonra net karımızı artık bulalım.
Bunun için muhasebe kaydı yaptığımız bölüme geliyoruz ve diyoruz ki ödemesi gereken vergi 4200 TL'ymiş. Bunu hesapladık az önce. Ve bunu son olarak 691 dönem karının vergi yasal hüküm karşılıkları hesabını, gider hesabıdır bu. Buna kaydediyoruz ve bunu ödenecek vergi ve fonlar hesabını alacağına kaydediyoruz. Şimdi bu kaydı yaptıktan sonra tekrar gidip bakalım. İşletmemizin net karı, döneminin net karı bakın zarara geçti. Az önce biz 3000 lira kar ediyorduk ama 4200 lira vergi ödersek bir de üstüne işletme 1200 lira zarar etmiş olacak. Neden bu kadar çok zarar çıktı? Çünkü eğer işletme, daha doğrusu maliye tüm giderleri kabul etseydi biz bu 3000 liranın %20'si olan 600 TL vergi ödeyecektik ve dolayısıyla aslında işletmemiz kar edecekti 2400 TL. Fakat maliye dedi ki senin bu giderlerin içerisinde ben biliyorum 18.000 TL'de sen de biliyorsun kabul edilmeyen giderler var. Dolayısıyla bunu ben saymıyorum. Yani bunu giderden düşemezsin, vergiden düşemezsin dedi. İşte vergiden düşemezsin meselesi bu. Vergiden düşemiyorsak dolayısıyla karın üzerine ekleyerek bu gider olmasaydı ne kadar kar ederdik meselesini, yani mali karı buluyoruz. Dolayısıyla onun üzerinden vergi hesaplıyoruz. Burada işletme 4200 lira vergi ödeyeceği için ve bu 4200 lira vergi işletmenin de giderlerini arttıracağı için işletme normalde kar etmesi gereken bir durumda zarara uğramış oldu. Çünkü daha çok vergi ödedi. İşte kabul etmeyen giderler işletmenin ticari karıyla üzerinden vergi hesaplanan karı arasında bir farklılık meydana getirir. Dolayısıyla ödenecek olan kurumlar veya gelir vergisi bundan etkilenir. Hatta bazen öyle durumlar olur ki işletme zarar ettiği halde, ticari olarak zarar ettiği halde üzerine bir de vergi ödemek zorunda kalır eğer kabul edilmeyen giderleri varsa. Şimdi bir de kısaca hemen buna bir örneklendirelim. Şimdi bunun için işletmemizden önce bir zarar ettirelim. Ondan sonra bir vergisini hesaplayalım. Bunun için şöyle bir şey yaptım. Az önceki örnekte kira gideri 2000 TL. Şimdi bunu 15.000 TL'ye yükselttim. İşletmenin yine kabul edilmeyen giderleri var. Bunlara dikkat edeceğiz ve bu nazım hesaplarda takip edilmiş 18.000 TL kadar. Şimdi son kaydı henüz yapmadık. Çünkü bunu işletmenin ödeyeceği vergiyi hesapladıktan sonra yapabiliyoruz. Şimdi öncelikle bir işletmenin kar zarar, ticari kar zarar durumuna bir bakalım. Şu an işletme 10.000 TL zararda görünüyor. Bu işletmenin ticari zararı. Normal koşullarda zarar eden bir işletmenin kurumlar vergisi veya gelir vergisi ödememesi gerekiyor. Ancak kabul edilmeyen giderler varsa bu biraz farklı. Şimdi vergi hesabı ile ilgilenelim. Maliyeyi beyanda buluyoruz. Diyoruz ki maliyeyi biz ticari olarak 10.000 lira zarar ettik. Ve bizim bu zarar ederken giderlerimiz içerisinde, yönetim giderlerimiz içerisinde 18.000 TL kabul edilmeyen giderler olduğunu biliyoruz. Bunların nazım hesapları da takip ettik zaten.
Dolayısıyla bu giderler olmasaydı bizim karımız 8.000 lira çıkacaktı. İşte maliye bunu istiyor bizden. Yani bu kabul edilmeyen giderler olmasaydı senin karın kaç çıkıyordu? O kar üzerinden bana vergi öde. Buna da zaten mali kar diyoruz. Dolayısıyla bu 8.000 lira üzerinden hesaplanacak %20 vergi de 1600 TL çıkıyor. Yani bu işletme 10.000 lira ticari vergi öncesi zarar etmesine rağmen bir de üzerine 1600 TL vergi ödemek zorunda kalacaktır. Kabul edilmeyen giderlerin etkisi bunu göstermiştir. Şimdi o zaman son bu vergiyi hesapladığımıza göre bunu da muhasebe kaydına çevirelim. Yine 691 hesaba kaydediyoruz. 1600 TL son olarak bir gider kaydı daha yaptım. İşletmenin bir gideri daha oldu. Bu da ödenecek kurumlar vergisi ya da gelir vergisi. Şimdi bu muhasebe kaydının aslında biraz hikayesi biraz farklı. Yani işte 193 hesap kullanılıyor, 370 hesap, 371 hesap kullanılıyor. Bunlar mahsup ediliyor. En son kalan 360'a aktarılıyor falan, böyle bir detayı var. Ben ona girmeden ama sonuçta gelinen nokta itibariyle böyle bir kayıt yapıyorum. Böylece o teknik detaya girmeden aslında bu verginin neyi nasıl etkilediğini, işletmenin mali tablosunu ya da kâr zararı nasıl etkilediğini daha iyi, daha hızlı görebiliyoruz. Belki daha bu teknik detayla ilgili ileride başka video çekeriz. Şimdilik bu şekilde kabul edelim. Peki bu son gider kaydını yaptıktan sonra tekrar bilanço ve kâr zarar durumuna bakalım. Bakın işletme az önce 10.000 lira zarar ediyordu. 1600 TL daha vergi için içine girince, ödemesi gereken vergi ortaya çıkınca bu işletme 11.600 TL net zarar ediyor deriz. İşte kabul edilmeyen giderlerinin ticari kar ve mali kar üzerine etkileri bu şekilde izleyebiliyor ve takip edebiliyoruz. Derslere ait tüm içeriklere ve daha fazlasına erdemlimuhasebe.com internet sitemiz üzerinden ulaşabilir ve takip edebilirsiniz.